Arkadaşlar merhaba. Aras'a ben bugün ne aldım? Bakıyoruz.
Bak.
Evet Aras, ben sana ne aldım?
Tamir cantası bak.
Evet, tamir çantasında ne yapıyoruz? Dök bakalım onları. Bir sürü bak, vida var. Hangi renkler var? Huu, bir sürü vida var. Evet. Matkap var bir de. Bu da Aras'ın kardeşi Atlas. Atlas da oynamayı çok seviyor. Evet, yeşil, kırmızı. Hangi renkler var Aras? Say bakalım.
Kırmızı.
Kırmızı var. Başka?
Atlas bunu taşıyor.
Evet. Hangi renkler var başka? Kırmızı.
Kırmızı.
Evet.
Yeşil.
Yeşil.
Mavi.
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 Evet.
Kırmızı.
Bir de İngilizce olarak sayalım mı bunları Aras?
Yellow. Evet.
Kırmızı neydi İngilizce'de?
Yellow.
Kırmızı reddi.
Red.
Evet, kırmızı red. Yeşil neydi?
E, green.
Green. Evet. Mavi neydi?
Mavi. Mavi Yellow.
Mavi. Hayır. Blue'ydu. Blue. Mavi blue.
Blue
Sarı. Yellow.
Yellow.
Evet. Beyaz neydi beyaz? White.
White.
Evet. Bakın vida var burada arkadaşlar.
Evet.
Evet. Atlas onları takıyor. Küçük olanları Atlas takıyor. Tornavidayla da matkapla da Aras onları ne yapıyor Aras? Oraya takıyor değil mi? Tak bakalım tornavidanın ucunu. Nerede tornavidanın ucu? Tak anneciğim. Tak tornavidanın ucunu. Bakın. Vidaları nasıl birleştirdi gördünüz değil mi? Değil mi Aras'cığım? Nasıl birleştirdik? Bir de bu yuvarlağı takıyor Aras. Çok güzel oluyor. Aras tak bu yuvarlağı da. Öyle de çıkartılıyor arkadaşlar. Konuşsana Aras sen de. Nasıl çıkartıyorsun?
Arkadaşlar bunu bir koyuyorsun.
Evet.
Ondan sürüklüyorsun. Başladı buraya. Ondan buraya da başladı.
Efendim anneciğim. Bir dakika bak çekiyoruz evet. Bak bak arkadaşlar bakın nasıl yapıyor Ara- Aras.
Buraya da başladı.
Bak nasıl yapıyor. Sen de yap Atlas. Otur otur sen de yap. Atlas telefonu istiyor arkadaşlar ama şu an video çekiyoruz değil mi Aras'cığım?
Evet.
Bakın nasıl yaptı Aras. Evet, Aras'ı bir alkışlıyoruz. Aferin. Bunları da Atlas yapıyor. Sen de yap Atlas. Sen de yap. Bu da Atlas. Atlas ağlıyor. Çünkü telefon istiyor. <laughs> Evet, bugünkü videomuz böyle arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
O da bye bye.